Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü göreceksiniz. Hepiniz, hepiniz karşılığını göreceksiniz. Türk'ün gücünü göreceksiniz.
Ama artık bitti gitti. Yeter. Anlaşma anlaşma yok. Anlaşma yok oğlum ortada. Lan siz kimi kimden kurt? Siz hayırdır ya? Ateş olsanız cürmünüz kadar. Bana bak, ben size minnet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyor musunuz? Lan sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaşsa savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Biri ölecek ha, bu hikaye öyle bitmeyecek.
Benim bu alemdeki raconum belimden silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.